Ben kaybetmeyi seven bir insan olmadığım için.
Neyi kaybetmekten korkuyor?
Her şey üzerime. yirmi dört saat yanında mısın lan sen onun? yirmi dört saat yanında mısın? yirmi dört saat yanında mısın? Tamam.
Helin'in küçük yeğeni nasıl olay çıkardı?
İki keklik bir arada.
Oktay söyledi, sevgilisi ağladı.
Bu gece çok güzel bir gece. Her akşam burada olmayı isterim.
İşte Bodrum. Ege'nin incisi Bodrum bu hafta da çok hareketliydi. Çağla Şikel'den Orhan Gencebay'a, Oktay Kaynarca'dan Hande Yener'e, Helin Avşar'dan Emre Aş'a ve daha birçok ünlü bu hafta kameralarımıza takılan isimlerdendi. Bodrum'a ünlü akını.
Bir bakın gelene, dur bakın geliyor, dur bakın geli, bakın geli, bakın geliyor, dur bakın gelene, dur bakın geliyor, hadi gidin gidin hadi, ha gidin lo, hadi lo.
Bodrum muhtarı lakaplı Çağla Şikel yanık teni ve düzgün fiziğiyle tüm dikkatleri üzerinde topluyordu yine. Bodrum ikinci memleketi.
Üç gündür falan buradayım. Üç gündür hakikaten uyuyor gibi bir şeyim yani. Çok yorulmuşum çünkü. E, hafta sonu bir iş için geri döneceğim İstanbul'a. Ee, sonra önümüzdeki hafta tekrar geleceğim.
Düzgün fiziğini spora borçlu olduğunu söyleyen Çağla için tenisin ayrı bir yeri varmış. Sporsuz yapamıyor.
Tanıyamazsınız yani beni spor yaparken görseniz. Ee, o ne oluyor falan olursunuz yani. Bana ne oluyor dersin. Evet, çünkü hakikaten çok, evet çok yani çok seviyorum bir de yapmayı.
Tenis deyince akla ilk gelen ünlü isim olan Hülya Avşar'la maç yapmayı düşünür müydü acaba Çağla? Yenilgiyi kaldıramam.
Bu Hülya Avşar olduğu için değil. Ben çok fazla e, maç yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Ben kaybetmeyi seven bir insan olmadığım için, işin özü bu. Kaybetmeyi seven bir insan olmadığım için o yüzden maç yapmıyorum.
Çağla'dan sonra Helin Avşar yeni sevgilisiyle takılıyordu kameralarımıza. Helin'in yeni aşkı.
Kendisini görüntülediğimiz Helin Avşar durumdan hiç rahatsız değilken kuzeni olduğunu söyleyen biri kameralara müdahale etmeye kalkıyor ve küçük yeğenin bu tavrı ortamın gerilmesine neden oluyordu. Küçük yeğen olay çıkardı.
Teyzemle olan ilgilen her şey benim üzerime vazife, anladın mı? Her şey üzerime vazife.
yirmi dört saat yanında mısın lan sen onun?
Anladın mı?
yirmi dört saat yanında mısın onun? yirmi dört saat yanında mısın?
Yeğenim o benim.
Tamam da.
Ya şimdi ben geldim. Kimsenin gönderdiği yok. Ben rahatsız oluyorum başta.
Ya bir dakika susar mısın? Sen, sen bir dakika sen çok küçüksün ya, sen sus ya. Bak sus diyorsak sus. Yapma bak. Gözünü seveyim yapma.
Ya sen kimsin ki bana sus diyorsun? Bir dakika, bir dakika. Sen kimsin ki bana sus diyorsun? Sen mi karar vereceksin benim sus susmayacağıma? He? Sen mi karar vereceksin?
Biz vereceğiz lan.
Sen mi karar vereceksin sus He?
Paket olacaksın bak sus.
Kim paketliyor beni? Kim paketliyor lan beni? He? Kim paketliyor lan beni? He?
Küçük yeğenin yanlışını düzeltip özür dilemekse Helin Avşar'a düşüyordu. Yeğenin yanlışını Helin düzeltti.
Daha çok genç lütfen.
Çocuk da ya bu.
Evet lütfen size rica ediyorum. Çok özür dilerim.
Helin'i küçük yeğeniyle baş başa bırakıyor, Kıbrıslı şarkıcı Ziynet Sali'nin yanında alıyoruz soluğu. Güzel şarkıcı yalnızlıktan dert yanıyor bizlere.
Yok ya, keşke olsa vallahi. Ya burada yalnız başıma güneşlenmek istemem yani açıkça.
Yalnızlık canına tak etti. Güzel şarkıcı şöhret olmanın kendisi için hiçbir şey ifade etmediğini söylüyordu. Şöhret nedir bilmiyor.
Hayır, anlamadım. Ben anlamadım yani şöhret ne, nedir? Bilmiyorum. Yok hayır. Yani vallahi kim biri biliyorsa açıklasın bana yani. Bir hoş olalım, haydi coşalım. Hop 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 sarhoş olalım. Bir hoş olalım, haydi coşalım. Hop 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 çarpıyor kalbim aman. Kuzum, aman yavrum aman kuzum. Desibeli açtık galiba arkadaşlar, jandarma geldi. <laughs>
Sadece ünlüler değil, eğlenceli ve sevimli görüntüler de takılıyordu kameralarımıza. Sevimli tatilciler.
Ünlü sanatçı Orhan Gencebay da eşi Sevim Emre ile tatil yapmak için Bodrum'u seçenlerdendi.
Bodrum'a dadandık son beş altı yıldan beri. Buraları çok seviyoruz. Ailece çok seviyoruz. Ve gerçekten çok güzel. Havası da çok güzel. Benim için de çok iyi.
Orhan Baba diğer ünlülerin aksine çok fazla ortalıklarda gözükmenin doğru olmadığını söylüyor ve hiçbir zaman şöhret olmak gibi bir amacı olmadığını da sözlerine ekliyordu.
Ben şöhret olmak için çalışmadım. Müzikte başarılı olmak için çalıştım. Bu arada şöhret oldum. Fazla ortada görünmenin de doğru olmadığı kanaatindeyim. Şu anda bakıyorum birçok arkadaşlar e, ortada görünmek için her şeyi yapabiliyorlar. Herkes için söylemiyorum. Bunun doğru olmadığını söylemek istiyorum.
Eskiden bugüne baba lakabıyla çağrıldığını söyleyen Gencebay bu durumdan bir hayli memnunmuş. Ben doğuştan babayım.
Baba lakabını bana çocukluğumdan beri söylerlerdi. Ee, on yaşımdan itibaren. Arkadaşlarımla, arkadaşlarımı çok severdim. Ve arkadaşlarımın bir sorunu olduğu zaman onlara çare bulmaya da çalışırdım. Orhan Baba derlerdi küçükken bana. Zamanla Orhan abi, işte daha sonra Orhan Baba, daha da şu anda Orhan Baba diyorlar. Ve bundan çok mutluluk duyuyorum. Baba lakabını herkese vermezler.
Gündüz güneşin tadını çıkaran tatilciler gece çılgınca eğleniyorlardı. Halikarnas Disko'daki köpük şovu ilginç görüntülerin ortaya çıkmasına neden oluyordu. Çılgın eğlence. Çapkın manken Atilla Saral da futbolcu arkadaşlarıyla başka bir mekanda eğleniyordu. Erkek erkeğe eğlenmekten sıkılan ünlü manken birkaç bayanı markajına alıyor ama kameramızı fark edince olayı bozuntuya vermemeye çalışıyordu. Çapkın manken iş başında.
Gündüz güneşlenirken görüntülediğimiz Ziynet Sali'nin çıktığı bara geçiyoruz şimdi. Güzel sanatçı kah şarkı söylüyor, kah tabak kırıyor. Bu arada ufak tefek kazalar da atlatıyordu.
Bu yollardan geriye dönülmüyor, gönül kırılıp yine de gücenmiyor. Aşk hesaba kitaba vurulmuyor, yürek yaralı yaralı büyüyor. Martirio, lia la pisulea, Martirio, lia la pigetlea, Martirio, lia la pimasine, Masanistiriyo. Bütün eller havada, hey! Ne oldu sor kalbine, kalp dediğin tek ama uykusuz gecelerin tarifi yok aşk dilinde.
Bir başka şarkıcı Hande Yener de civciv sarısına boyattığı yeni saç modeliyle çıkıyor karşımıza. Ünlü popçu da hareketli şarkılarıyla tatilcileri coşturuyordu. Sarışın oldu.
Acele etme bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Bilenim ve bana katlananı yanına kâr kalıyor. Acele etme bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Bilenim ve bana katlananı yanına kâr kalıyor.
Bir başka mekanda manken Şenol İpek'i sevgilisi Şebnem Schaefer'la eğlenirken görüntülüyoruz. Şarkıcı Faruk K. da aynı mekanda ama sevgilisiyle değil arkadaşlarıyla eğleniyor ünlü şarkıcı.
Nasıl ve kiminle, hep içinde bir yerde, yorma hiç yalanla bitenle.
Altay'ın sahne aldığı bara çeviriyoruz şimdi kameralarımızı. Ünlü oyuncu Oktay Kaynarca ve sevgilisi Özgü Namal da baş başa eğleniyorlar. Oktay Kaynarca yanık teniyle, sevgilisi ise bembeyaz teniyle dikkat çekiyor.
Teker teker yakacak, çektiğim mesajları okumadan atacak. Dönüp özür dilersem belki huzur bulacağım. Aman hiçbir şey bulma canıma.
Altay mikrofonu bir ara Oktay Kaynarca'ya uzatıyor. Ünlü oyuncu türkü söylüyor, sevgilisi Özgü'nün ise gözleri doluyordu. Özgü'yü ağlattı.
Ben türkü severim biliyorsun. Ama sen sen de türkü bilirsin. Ben söylemem abi, sen söyle. Ya ne demek sen söyle? Ben söyle. İki keklik bir arada ötüyor.
İki keklik bir arada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor.
Bu haftaki Bodrum haberlerimiz bu kadar. Bakalım önümüzdeki hafta Bodrum'da daha neler yaşanacak?